Hepinize merhaba arkadaşlar. Geçenki videoda attığım PUBG Mobile kartlarını bugün yırtacağız, yani açacağız. Yırtmayacağız, açacağız. Arkadaşlar, diğer videoda gördüğünüz gibi bu kartlar çıkmıştı. Monster falan. Şimdi bunları diğer videoda söylediğim gibi 3. seri kartlarından bir bölümünü yırtmış, yani çıkartmıştım böyle. Hepsini bu hale getireceğiz. Şimdi başlayalım. İlk başta 4. seri, yani az önce gösterdiğim bu kartı yapacağız. Başlayalım. Birinci kart. Arkadaşlar, son olarak ben hepinize göstereceğim son halini. Evet, o bitti. Sıra bunda. Yine 4. seri kartı. Bunlar. Yırtalım. Arkadaşlar, şimdi ikinci seri kartı. Evet, bunlar var. Bu ikinci seri kartında full siyah silah çıktı. Kar 98, Kar. Ve neymiş? Bakalım, o bu. Q bu. Evet, şimdi bunları da hemen çıkartalım. Arkadaşlar, ben bu kartlardan size önerdiğim seri, yani 3. seri. 3. seride çünkü daha güzel şeyler çıktı. Şimdi göstermeyeceğim. Şimdi yine 3. seri kartı. Yani benim sevdiğim kart. Evet. Şu karakterli AVM, AKM var. Hemen bunları da çıkartalım şöyle.
Evet, oldu. Arkadaşlar şimdi son hali bu şekilde. Bu üçüncü seri kartı. 81'den 181'e kadar kartları tamamla. Joker hediyeyi kazan. Evet, seri katil. Bakın tavuk kostümü. Kar 98 vampir. Dördüncü seri. Şu üçü. Deniz yılanı. M16 fındık kıran. Monster. Bu ikinci seri kartı. Şu üçü. Şu üçü ikinci seri kartı arkadaşlar. Kar 98. Kum fırtınası. O bu. Pardon, şu Scalia. Desenini söyleyeyim. Arkadaşlar bu dördüncü seri. Bu üçü. Neymiş? Çöl askeri. Geyik avcısı ve kan kırmızı kar 98. Evet arkadaşlar. Yine üçüncü seri kart. AVM. Çöl koruyucusu ve AKM. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.